Ahmet Hakan'ın da hatası burada. Celal Şengör gibi birisini Atatürk'ün yanına koymak. Ya buna gerek yok. Onun mukayese etmesi yanlış bence. Yani
Doğru, haklısın. Ben de aynı fikirdeyim.
evet, Atatürk'ün sözü çok önemli. Türk milleti çalışkandır, Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir diyor. Bu zevat ne diyor? Ben Türk halkı kadar cahil, Türk halkı kadar ahlak kavramına yoksun bir toplum tanımadım diyor. Kendi ahlakından bahsettiği zaman Türk toplumunun tamamının kendi ahlakıyla beraber aynı ahlakta olduğunu düşünmüş olmalı bence.
Çok enteresan.
Şimdi ben burada Atatürk'ün bir sözünü hatırladım.
Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle anıyoruz.
Ahmet Hakan bugün bu konuya değinmiş. Ya bu da bir haber. Celal Şengör'le ilgili bir dava açıldı. O davanın neticesinde ne demiş Türk halkı ile ilgili? Bu ifadelerini Ahmet Hakan bugün çok güzel bir şekilde karşılaştırmış.
Aa, ne güzel yakalamış gerçekten. Evet.
İki söz arasındaki muazzam. Gerçi Ahmet Hakan'ın da hatası burada. Yani Celal Şengör gibi birisini Atatürk'ün yanına koymak. Ya buna gerek yok. Onun mukayese etmesi yanlış bence.
Evet, doğru. Doğru, haklısın. Ben de aynı fikirdeyim. Ben de eleştireceksem bu taraftan eleştiririm.
Yani
Güzel bir şey yakalamış ama yani iki profil alakasız profiller.
iki profili yan yana koyması ayrı.
Tabii tabii.
Evet, Atatürk'ün sözü çok önemli. Türk milleti çalışkandır, Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir diyor. Bu zevat ne diyor? Ben Türk halkı kadar cahil, Türk halkı kadar ahlak kavramına yoksun bir toplum tanımadım diyor. Kendi ahlakından bahsettiği zaman Türk toplumunun tamamının kendi ahlakıyla beraber aynı ahlakta olduğunu düşünmüş olmalı bence.
Çok enteresan.
Ne dersin?
<laughs> Güzel. Çok tam manşeti attın yani.
<laughs> Yani ne diyeyim ben yani?
Çok güzel. Manşeti çok güzel attın. Şimdi ben yıllar önce Teori Dergisi için bir teorik yayın organı, Teori Dergisi bir makale kalemi aldım. <coughs> Başlığı şuydu. Türklükten kaçış. Yani Türklük dediğim Müslüman Türk milleti işte hepimizi kastediyorum. Yurt dışında uzun süre kaldım. Şuna çok şahit oldum ben. Bizde böyle beyaz Türk tabir ettiğimiz şehirli üst orta sınıf bir ekip vardır. Yurt dışında mesela Türkiye benzetilmezlerse mutlu olurlar.
Ha.
Aa siz İtalyan mısınız? Aa siz hiç Türkiye benzemiyorsunuz falan. Bir hoşlarına gider böyle Türkiye benzememek. Çünkü aslında için için Türklük kavramından nefret ederler. Bir ada Serra bir şey, bir oyuncu vardı meşhur bir hanımefendi vardı.
Hı hı.
Onunla bir röportaj yaptı. Anthony Bourdain diye bir televizyon programcısı, yemek programları yapardı. O da rahmetli oldu. Toprağı bol olsun. Yemek programı yapıyor ama her gittiği memlekette de bir iki kişiyi konuk ediyor. Bu Serra Hanım'ı konuk etmişler. O program CNN International'da yayınlandı bu arada. Diyor ki siz diyor Türksünüz değil mi diyor, Türk müsünüz diyor. Öyle bir şey soruyor.
O da böyle maalesef öyle gibi bir yanıt veriyor. Ha, pardon, bu benim suçum, benim günahım değil Türk olmak diyor. Türk olan. Adam da şaşırıyor. Amerikalı şaşırıyor ya, tuhaf bir durum yani. Çünkü bir Alman...
Ulan geri zekalı, ben sana ne dedim?
Ya ne dedim ha, kötü bir şey <laughs> söylemedim ki.
<laughs>
Yani Alman'a Alman denir, Fransız'a Fransız denir. Bu bir aşağılık kompleksi. Bak şimdi Mustafa Kemal Atatürk bu sözü söylediğinde büyük bir ihtimalle Türk milleti bugünkünden çok daha kötü bir durumdaydı.
Tabii.
Bir şey daha söyleyeyim bak. Kötü bir şey söyleyeceğim. Bunu da o riski alarak söylüyorum. Büyük bir ihtimalle ahlaken de bugünkünden kötü bir durumdaydı. Çünkü ahlak aynı zamanda maddi koşullarla ilgili bir şey.
Tabii.
Yani yoksulluk, yoksunluk getirir, yozlaşma getirir. Yani fakr-ı zaruret dediğimiz şey budur. Öyle bir durum. Buna rağmen o millet İstiklal Savaşı'nı yaptı. Bağımsızlığını kazandı. Yani içindeki kötüleri ayıklamayı bildi. Zaten ne diyor? Çünkü diyor, yani çalışkanlık, zekiliği şöyle söylüyor. Milli birlik beraberlik güçlükleri yener. Yani çalışkanlık, zekiliğin koşulu milli birlik ve beraber onu yapmıştır diyor. O dönem Mustafa Kemal Atatürk bunu söylerken biraz da millete moral de veriyor. Yani sen bak zekisin, çalışkansın, kendine bu hedefi koy diyor. Bu ise gerçekten zeki, çalışkan, düzgün bir milletin ferdi. O milletin parasıyla okumuş, mektep medrese okumuş. Adam olmuş, tırnak içinde adam ya da sonuna ünlem koy, olmuş işte.
Olmuş.
Zevat dedin ya, zevat olmuş, öyle diyelim.
Ama prof olmuş.
Zevat, prof zevat olmuş. Bu da işte böyle dışkısını yiyordu bu, biliyorsun.
Ya bunu sabaha kadar sayayım, bunu ne kadar...
Anlatmakla bitmez bu. Bu anlatmakla bitmez.
Bak ben buradaki
Bu zavallı bir profil, sefil bir profil.
tırnak içindeki ifadelerini söylüyorum. Bu adama, yani adam demek de gerçekten şey değil. Sabaha kadar konuşalım. Ne kadar cahil, ne kadar ahlak kavramından yoksun bir adam olduğunu sabaha kadar sana anlatırım.
Tam bu. Ha işte o aynen
Tırnak içinde söylüyorum.
üslubu beyan aynı ile insan demişler. Bu üslup kendisini tarif ediyor. Bu arada böyle bilim adamı falan diye pazarlamıyor. Burada konuşuruz. O Fatih Altaylı'nın falan pazarlaması. Bu akademi dünyasının Fatih Altaylı'sıdır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Akademinin Fatih Altaylı'sı budur. Tam olarak böyle hani vitrine oynayan, civarındakilerin ayağını kaydırmayı iyi bilen bir profil. Anlatıyor hocalar neden oldu.
Ya ahlakını anlatıyor.
Ona üniversite,
Üniversite öğrencisine nasıl sarkıntılık yaptığını canlı yayında açıkladı ya.
doğru, kendisi anlattı. Yani bir kadın öğrenciyi taciz ettiğini anlattı.
Böyle yani bu ahlak. Evet. Evet. Şimdi sen burada
Daha artık bir de çıta artık düştü, daha ne konuşacağız adamla ilgili.
Allah'ın seversen.
Dip oldu, topuk seviyesi artık yani. Akıl alır gibi değil. Ahmet Hakan güzel yakalamış bunu. Fakat dediğin gibi onu eleştirelim, kusura bakmasın. Şık olmamış.
Yani yan yana koyması.
Olmamış. Şık, bu mizampaj şık olmamış. Yoksa çok güzel yakalamış.
Bravo. Evet bence.
Yani makalede çok güzel olur ama fotoğraf yan yana çirkin durmuş. Bu adam yakış. Bu adam hiçbir yere yakışmaz.
Yani bırak Mustafa Kemal Atatürk'ü, bunu herhangi bir yere koy, hiçbir yere yakışmaz.
Yok, gerçekten öyle.
Çünkü kendi halkından, kendi toplumundan nefret eden kişi, yani artık o nasıl bir şeydir? Yani kendi benliğinden nefret ediyor.
Abi bu
Nasıl bir psikoz, nasıl bir psikoz, nasıl bir hastalık?
ben diyen adam ben. Ben dediği andan itibaren bitti zaten.
Evet.
Bitiyor. Bak az önce ne dedik? Bu adam ekranda ben dediği için, ben olduğu için taciz ettiği üniversite öğrencisini kendi ağzıyla itiraf etti ya. Affedersin, kendi bokunu yediğini kendi itiraf etti ya.
Aynen öyle. Bak şimdi şöyle şeyler vardır Hadi Özışık. Askeriyede vardır. Orta düzey bazı komutanlar tabii bazı bir örnek olarak ya da mesela iş hayatında orta düzey yönetici. Özel bir profil tarif edeceğim ben. Genelini demiyorum ya. Özel profil. Üstlerine karşı son derece yalaka ve ezik.
Hı hı.
Son derece yalaka, ezik, yağcı. Altındakilere karşı da son derece zalim, acımasız. O profili herkes hayatında bir iki kez bununla karşılaşmıştır bu profille. Bu profil aşağılık kompleksinin tezahür etmiş, cisme gelmiş, vücutlaşmış halidir, tecessüm etmiş halidir.
Kesinlikle katılıyorum.
Tam olarak aşağılık kompleksinin fiziki halidir. Bu kişiler, bu zihniyet de öyle bir zihniyettir. Kendinden yukarıda gördüğüne, mesela Batılı'ya, Fransız'a, İngiliz'e, Alman'a, gavura karşı korkunç bir aşağılık kompleksi ve eziklik. Kendisinden aşağıda gördüğü millete karşı, halka karşı da muazzam bir kibir ve zorbalık. İşte bu. Aslında ya maalesef Türkiye'nin son 30-40 yılında bunlar damga vurdu. Hala onları kazıyıp atıyoruz yani.
Evet.
Evet abi.
Şimdi Gaffar Yakınca.
Daha da konuşmayalım. Bu adama <laughs> programımızı yemesin daha.
Terör, bunu analiz etmemiz güzel oldu. Yani katkın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Fikrine baş böyle 19 Mayıs'ta da Ahmet Hakan bunu Atatürk'ün yanına koyunca
Güzel yakalamış. Çok güzel. Söz çok güzel yakalamış. Çok güzel yakalamış.
şimdi terörsüz Türkiye.
Ya bir şey daha söyleyeyim, kusura bakma bak.
Evet, lütfen.
Şimdi bu Türk milletini aşağılayanlar var ya.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet.
Ya işte Türkler tembeldir, şöyledir, böyledir diyorlar ya bak. Almanya'ya git. Almanya'da yıllardır Alman işveren Türk işçi arar. Çünkü Türkler çalışkandır. Bunlar bizimkiler ilk gittiğinde Köln'deki Ford fabrikasında çalışırken oradaki fabrikada, otomobil fabrikasında Alman ustabaşılar isyan ettiler. Ya bu Türkler çok çalışkan. Fazla çalışıyorlar, bizim saat başı yükümüzü arttırıyorlar diye. Yani bak düzgün sistem olduğunda, adam emeğinin hakkını düzgün bir şekilde aldığında, tıkır tıkır çalışan bir mekanizma olduğunda ya da inandığı bir şey varsa kalben, Türk milleti kadar çalışkan bir milleti dünyada bulamazsın. Onun için tabii biz de çalışkanız.
Bizim gibi. Bak biz gece gündüz çalışıyoruz.
Biz de çalışıyoruz abi öyle ama biz de işimizi yapıyoruz.
Bak bugün tatil çalışıyoruz.
Allah'a şükür çalışıyoruz. Ne güzel. Bak bizde öyle denir. Yani Allah'a şükredilir çalışıldığı için. Böyle bir kültürümüz var bizim ya.
Amen. Şükür.
Niye çalışıyoruz demez kimse. Allah'a şükür çalışıyoruz.
Allah bugünleri nasip ettiği için Allah mutluyum ben çok şükür.
Evet, evet. Şükür olsun. Evet, evet.